Herkese selam canlar. Timsah gözünden P U B G Mobile serisine durmak yok, devam diyoruz. Evet canlar, bugün Kartal kardeşimizin takı-, takımına şöyle bir gireyim dedim. Hoppa, tamam dur kanka dur. Çok güzel, tamam. Bir tane havada yedi.
The blue team has scored for the first time!
Hadi bak. Kartal kardeşimizin canlar takımına girdik. Bu kardeşimiz bizi bayraktan geldi zannedip sen kimsin ya falan dedi. Evet canlar, ben de dedim ki timsah, daha fazlasını öğrenmek istiyorsan gel M yirmi dört arena var mısın dedim.
No mercy!
Ondan sonra dedim Y S L timsahı öğreneceksin. Hadi bakayım. Evet canlar. Kardeşimiz tanışalı kardeşimiz de canlar üç dakika oldu. Daha henüz hiç tanışmıyoruz. Buradayım kanka.
Enemy down!
<laughs> Buradayım burada.
Reloading!
Evet canlar, kardeşimizle tanışalı üç dakika oldu olmadı. Hemen M yirmi dört V S yapalım dedik. Ve Y S L timsahı öğrenecek o da. Hadi bakayım havada şöyle.
Expired! Cover me!
Kanka ayak bastırmam, ayak bastırmam sana yerde. Ayak bastırmam. Hadi bakayım. Bir tane yedi canlar. Neredesin? Tamam.
Killing spree for the blue team!
Hoppa, hadi bakayım. Kanka sana söyledim, ayak bastırmam dedim yere. Havada, havada. Evet canlar, bu kardeşimiz çok hoşuma gitti. Böyle çok sert bir oyunu var. Aynı benim gibi jet hızında oyun yapıyor kardeşimiz. Buna ona göre oynayacağız canlar. Ona göre biz de en hızlı bir şekilde adamı vurmaya çalışacağız. Gel tamam kanka. Tamam gel. Kanka çok hızlıyımdır.
No mercy!
Çok hızlı. Çok hızlı.
Reloading!
Çok. Gerçekten canlar dediğim gibi altıya biriz şu anda ama kardeşimiz çok güzel. Çok seri. Çok hızlı o da. Hani headshot vurmaya çalışıyorum ama pek headshot vuramıyorum.
Helal kardeşim. Vallahi tebrik ederim. En güzel M yirmi dört bir versus bir arena maçlarından bir tanesi gibi bir şey canlar. Gerçekten çok güzel oynuyor kardeşimiz. Çıkar kanka. Tamam, sağa geçmişim, gördüm seni. Evet canlar. Bu kardeşimiz gerçekten zorluyor beni. Bir tane yedi. Oo, güzel kanka, güzel güzel. Güzel, çok güzel. Oo, çok güzel, çok. Bir tane daha yedi. İki, iki body yedi canlar, düşmedi. Derken mermi değiştirirken kardeşimiz aldı. Güzel güzel kanka, çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Kill!
Oo kanka. Sen bana hile diyeceksin, bana hile diyeceksin.
Cover me!
Sen hile diyeceksin bana. Hadi bakayım. Çıkar kanka. Oo güzel, çok güzel, çok güzel. Evet canlar, durum yediye dört. Oo, yanlışlıkla çıktım. Oo, yanlışlıkla tırmandım canlar, vurdu.
Reloading!
Az kaldı bitiriyordu. Olmadı. Olmadı.
No mercy!
Haydi bakayım kanka. O duvara yanlışlıkla çıktım ya, o zaman alman gerekiyordu. Al, alman gerekiyordu. Hadi bakayım. Güzel, çok güzel. Havada bir tane. Yer değiştiriyorum canlar.
Kill!
Uf.
Cover me!
Kanka bu atışlar gerçekten zehir zehir. Evet canlar, bu kardeşimiz bizi tanıyana kadar hep bize bu oyuna hile diyecek böyle. Ama yapacak bir şey yok. Olmadı.
Clear!
Hadi bak.
Reloading!
Çok güzel, çok. Gördüğünüz gibi canlar, gerçekten kardeşimiz hızlı. Çok hoşuma gitti. Vallahi çok keyifli bir maç olacak yine. Hadi bakalım, durum ona beş. Uf kanka, bunu iyi hissedin havada.
Target down!
O olmadı, bu olacak kanka.
Cover me!
Güzel güzel, çok güzel. Hemen kanka yer değiştiriyorum. Sağ tarafa doğru. Neresi kanka? Gördüm seni, tamam. Olmadı. Oo kanka, gerçekten benim taktikler var bu kardeşimde ya. Çok güzel, sevdim sevdim. Çok güzel, sevdim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Evet canlar, bu kardeşimden bir V S daha yapmaya ne dersiniz? Yazın yorumlara bakalım. Gerçekten çok hoşuma gitti oynayışı. Çıkar kanka. Olmadı.
Tamam gördüm kanka seni. Kayarak şöyle. Uf, sağlam vurdu.
Killed!
Ama kanka hızlı olan kazanır.
Reloading!
Çok hızlısın. Çok güzel oynuyorsun ama ben de bir tık bir tık az. Evet canlar, canım bassın diye şu anda burada gizleniyorum. Tam çıktım. Evet. Uf, çok güzel.
Enemy down!
Uf. <laughs> Uuu, helal kardeşim, helal. Gerçekten çok hızlı. Hoşuma gitti. Güzel. Güzel. Hemen yine tekrar yer, değiş yer değiştiriyoruz canlar.
Cover me!
Kanka buradayım burada. Çok güzel, çok güzel. Eğilerek şöyle.
No mercy!
Ufuu, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Eline sağlık kardeşim. Hemen sol tarafa geçtik canlar. Neredesin kanka? Ha, gördüm. Gördüm, gördüm.
Enemy down!
Uf.
Reloading!
Kanka gerçekten sen bana hile diyeceksin. Her zaman söyledim. Üç kere söyledim. Yine söylüyorum. Oo. İşte bu canlar. Evet. Bu insana ekstradan bir e, hırs yaptırıp bir heyecan veriyor. Bu daha bir farklı bir şey oluyor. Tamam kanka, hadi güzel. Zıplayarak çıkarmadı kafayı. Farkındaysanız canlar pek headshot atamıyorum. Kardeşimiz kıpır kıpır. Çıkar kanka. Olmadı.
Cover me! Nice shot!
Oo kanka.
Reloading!
Güzel güzel. Farkındaysan temin ben de tırmanmıştım istemeyerek. Vurmuştu sen bana body'yi. Bak kanka hızlı nasıl olunur? Seri atış. Bak seri atış böyle olur kanka.
Dead!
Oo tamam, bir headshot'ımızı da alırız artık kanka.
Cover me!
Vallahi gerçekten yeter ya. Maşallah arı gibisin.
No mercy!
Uf, bir headshot daha kanka. Bu kardeşimize canlar headshot atmak gerçekten zor yani. Dediğim gibi arı gibi maşallah kıpır kıpır. Sesin geliyor kanka. Olmadı. Bir tane yedi.
Expired!
Kanka silahla mı vurdum, mermiyle mi vurdum, yoksa silahın namlusundan mı tam anlayamadım ha vallahi.
Reloading! Cover me!
Güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım, çok heyecanlı bir maç. bir versus bir. Arena. Çok güzel kardeşim. Vallahi tebrik ederim. Helal olsun.
The blue team is in the lead.
Uf. Kanka bu var ya harbiden bir acayip bir şeydi. Çok güzeldi bu vuruş.
Reloading! Dead!
Oo, gören değil mi kanka? Bizim de işte hilemiz bu bak kanka. Bilek hilesi. Hadi bak.
Target down!
Uf.
Cover me!
Oy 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 oy. Hadi bakayım. Oo, çok güzel. Evet evet. Çıkar kanka. Olmadı. Kanka gerçekten hızlısın. Güzel oynuyorsun. Güzel. Olmadı. Hızlı olan kazanır kanka. Hızlı olan kazanır.
The blue team leads with thirty seconds left.
Bir tane yedi. Şu havada olsaydı çok güzel olacaktı. Olmadı. Helal. Güzel güzel. Güzel. Çok güzel. Evet. yirmi ikiye dokuz canlar. on saniyemiz kaldı. Bir headshot atayım dedim. Oo, güzel kardeşimiz de bir kafa attı. Çok güzel. Çok güzel.
Blue team victory!
Evet canlar. Durum yirmi ikiye on. Bu kardeşime teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Gerçekten çok güzel oynuyor. Gerçekten çok hızlı bir maç yaptık. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız.